İzmir Seyyar Satıcılar Derneği sokak emekçilerinin güvencesiz çalışma koşullarına dikkat çekmek ve taleplerini kamuoyuyla paylaşmak için Konak Meydanı'nda basın açıklaması gerçekleştirdiler.
Hayvan Üreticileri Derneği.
Basın açıklamasına İzmir Seyyar Satıcılar Derneği Başkanı Evren Laçin, Menderes Belediye Başkan Aday Adayı Profesör Doktor Osman Sirkeci ve çok sayıda sokak emekçisi katıldı. Sokak emekçilerinden ilan Tunç Soyer'le devam ve sokakların babası Osman Sirkeci yazılı dövizlerinde taşındığı açıklamada İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve Profesör Doktor Osman Sirkeci'ye adaylık desteği verildi. Açıklamada konuşan Sirkeci, Başkan Soyer döneminde hayata geçirilen çalışmalarla sokak emekçilerinin önünün açıldığını belirtti.
Nasıl ki kongreleriyle buluşan Anadolu halkı kendi yeni cumhuriyetini kurduysa, İzmir sokak emekçileri de derneklerini, kooperatiflerini kendi sınırlı imkanlarıyla oluşturdular. İzmir Seyyar Esnaf ve Sanatkarlar Meclisi çatısı altında birleştiler. Sevgili başkanımız Tunç Soyer'in cesaretli adımlarıyla onların önü açıldı.
Başkan Soyer'e adaylık desteği vererek sözlerine başlayan dernek başkanı Laçin ise sokak emekçileri adına talepleri sıraladı.
Bizlerin hükümette beklenti sokak emekçileri kapsayan Esnaf Bakanlığı kurulması. Ayrıca belediye bünyesinin altında Esnaf Bakanlığı daire başkanlıkları kurulmalı. Dijital kayıt sistemi olarak sokak pazar yerlerinde sokak satıcıların belediye işgaliye devlete vergisini kayıtlı hale getirilmesini, hiçbir sağlık sosyal güvencesi sahip olmayan bu kesim bir an önce güvenceye kavuşturulmalı.